Şimdi sizlerle taç yapımına devam edelim. Gerekli olan malzemelerimiz, böyle biz özel kaplamalı tel alıyoruz. Şimdi bunları yaparken de göstereceğim size. Bunları herhangi tuhafiyelerden, çiçekçilerden bulabilirsiniz. Çiçeğimizi yapıştırmak için de keçemiz var. Böyle çiçeklerin üstüne getireceğiz. Ve süsleme için jüt ip ve bir adet kurdele. Evet, şimdi tacımızı yapalım. Tel olduğu için ben bükerek ilerliyorum. Şöyle biraz uzun kısmını bükerek bitireceğiz. Bu demir teller çok kolay şekil alıyor. İkiye keselim. Şimdi buradan devam edelim. Buradan da birleştirelim. Böyle gene bükmeye devam ediyoruz. Bu büktüğümüz kısımları keçenin altında bırakacağız. Kötü bir görüntü olmayacak. Şimdi en son kısmı da birleştiriyoruz. Şimdi tacımızı bitirdik. Bu kısma keçelerimizi böyle getireceğiz ki gözükmesin şu kötü olan iki kısım. Şimdi de keçelerimizi süsleyelim. Sonra da tacımızı birleştirelim. Yine silikon yardımıyla çiçeklerimizi keçenin üzerine yapıştırıyoruz. Şöyle alalım hepsini buraya. Bizim müşterimiz burada beyaz renk tercih etti. Biz bu modelin pembesini, kırmızısını, somon rengini yapıyoruz. Siz de dilerseniz başka çiçeklerle de yapabilirsiniz. Bu çiçeklerimizi de biz böyle bant yardımıyla tutturduk ki dağılmasın diye.
Şimdi diğer büyük çiçeklerimizi yapıştırmaya geçelim. Bu çiçeklerimizin arasını sıkı sıkı yapıştıralım ki taç açıldığında aralarda boşluk olmasın. Evet, şimdi çiçeklerimizi bitirdik. Arkasını çeviriyoruz. Şöyle bolca silikon sıkalım. Elimizle ufak hareketlerle yapıştırmaya yardımcı olalım. Yine biraz alalım buraya da silikon. Diğer keçi tarafına da yapıştıralım. Bastırarak silikonu değmesini sağlayalım. Böyle. Evet, tacımız böyle bitti. Ben arkasını da süsleme yapıyorum. Şöyle bir jüt ipi. Şöyle. Bir de bir adet kurdele. Silikon yardımıyla şu ufak bir yapıştıralım. Arkasını süslememizi de yaptık. Tacımızı da bitirdik. Daha fazla model için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.